Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte on beş kırk beş <coughs> köy serisiyle birlikteyiz. Bugün arkadaşlar dolaşacağımız bir gün olacak. Keşif yapacağımız bir gün olacak. O zaman e, videoya geçelim. Evet arkadaşlar. Hemen eşyalarıma falan bakacağım. Pepi bu arada bana portaldan şey almış. O portalla şey yapmaya gideceğim. Ge e, o portala bakacağım. Altın bloğunu falan alacağım. Gidip. Arkadaşlar. Bak bak mıknatıs taşları şey için yarar işimize. Bir saniye falan için. Grinox'unu falan da çoğaltacağım. Lan. Arkadaşlar orada Markus var. Oğlum Markus gel lan buraya. Ha, yanında Borolo var. Burada ne yapıyorsun yazdım. What are you doing? Hello baby. Hello ma. Hello yazacağım. Soruma cevap ver yazacağım. Answer my question. İngilizcem o kadar da iyi değil. Cevap ver lan artık kıyar Markus. Would you like to join your team Bobby? Benim takımıma katılmak ister misin Bobby? Ben de hayır yazacağım. Arkadaşlar çünkü istemiyorum yani. Tamam bes bunu sen istedin. Kaç. Kaçıyorum direkt arkadaşlar. Biraz şimşek falan çarptıracağım. Bakayım bir. Şimşek çarptır lan. Şimşek çarptır. Borolo orada ne yapıyor onu anlamadım. Şimşek, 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 şimşek. Markus kesin bir şey yapacak. Lan oğlum, lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Arkadaşlar ekranım bir anda küçüldü. Geri geldi. Oğlum şu ağacın tepesine çıkacağım, bir şey yapamasın. Geliyor bana doğru. Ateş, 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 ateş. Lan oğlum suyu bozdum. Hayır, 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 hayır.
Oğlum şimşek falan çarptırıyorum. Lan. Arkadaşlar hareket edemiyorum. Oğlum hiçbir şey işlemiyor lan buna. T N T de. Ekranım da küçüldü. Oğlum. Uf. Yerle bir ettim. Bu da kaçıyor şeref. Arkadaşlar şey aldım arkadan ama oyunum çok kasıyor ya. Ne oluyor lan bana?
Bunu boş verin yani.
Baya kötüyüm. İçimden geçti adam. Oğlum. Arkadaşlar. Oğlum vücudum sallanıyor. Marcus içimden geçti. O şerefsiz ya. Bir de önüme geldi. Bir daha sordu takıma katılmak ister misin? Bu sefer evet diyeceğim. Arkadaşlar bu arada evet dedim. Size chatte göstermedim çünkü kötü şeyler yazmışım bana. Maalesef. Arkadaşlar envanterimde o Marcus'u alt edecek bir şey yok. Bu arada o şey sordum de arkadaşlar Kevin gelmiş diye bir şeyler gördüm. Oyuna katıl diye vallahi bilmiyorum. Bu arada oradaki komutlar Marcus yaptı bir de. Şimdi onu arkadaşlar bu arada mob picker aldım. Belli etmemek için e, orada Marcus. Sonra arkasından mob picker alacağım onu. bir, iki, üç. Ya aldım lan. Arkadaşlar koskoca Marcus. Glitchlerin adamı Marcus'u mob picker aldım. Bu arada arkadaşlar Kevin dünyaya gitmiş zaten belliydi. Bu arada arkadaşlar herhalde e, onun ekranını kötü yaptı. Şey Kevin. Çünkü arkadaşlar Kevin e, başlık komutu geçirdi diye bir yazı çıktı. Şimdi arkadaşlar attım lava ve Marcus oyundan ayrıldı yazısı çıktı. Arkadaşlar vallahi koskoca Marcus'u oyundan banladık. Yani dünyadan banladık. Oğlum ne kadar iyiyim. Kendimle gurur duyuyorum ya. <laughs> Neyse köye doğru gidelim. Evet arkadaşlar geçtim şeye. Köye doğru gidelim bari ya.
Güzel köyüm, canım köyüm. Lan! Lan arkadaşlar Kevin. Lan Kevin ne yapıyorsun lan? Kevin. Heh, burada. Arkadaşlar Kevin yani kartal geldi. Mesajlar da sıfırlanmış. Kafasını falan sallıyor adamım ya. İyiyim kardeşim ya. Nereden buldun diye merak ettim. Şimşek de çarptı abi, çok rahatlatıcı. Saatte şöyle bir şey yazıyor herhalde. Gaz, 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 gaz. Köyüm varmış, kendi evimi yapabilir mi? Sana odun da atarım, bakkal falan yaparsın. Kardeşim. Oha arkadaşlar bakın elinde de Kevin kılıcı diyor. Kılıcın havalı yazacağım. Lan oğlum. Heh, böyle geçebiliyoruz Kevin'e. <laughs> Adam çatıdan girdi ya. Arkadaşlar valla Kevin de gelirse güçleniriz. Çok iyi, ben de yapıyorum kendime ev. Lan. Heh. Lan, lan Mobizen uygulaması da bozuldu.
Bakacağım nereye ev. Aa, orası güzel. Bay bay. Kevin yazdım lan. Kevin. Biz de o sırada sandığımıza falan bakak. Arkadaşlar burada beş hızlandıracağım ben. Bu arada şimdi fark ettim sesim kaymış. Ee, arkadaşlar şimdi Kevin'a nitroksini tanıtacağım. Ve söyleyeceğim. Belki o da bize bir şey verebilir. Biliyor musun yazacağım. Kevin. Kevin. Neden cevap vermiyorsun mal? Oğlum cevap ver. Cevap göstereyim mi? Allah'ım kafayı sıyıracağım. Bu Kevin neden böyle mal? Neyse ya, ben de o sırada şey yapayım. Buraları hızlandırdım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, şimdi e, ben bu nitroksini bildiğiniz Kevin'a içtireceğim. Yani isterse veririm. Çünkü arkadaşlar güzel bir şey. Kevin de kardeşim, kankam. O yüzden ben evi bitince geleyim en iyisi. Ona da vermeyi teklif edeceğim. Bakalım ne diyecek, isteyecek mi? Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ha. Zaten ücretsiz lan. Değil mi yani? Bir de arkadaşlar Ke Kevin'in de kanalına abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Bu sırada biz de bir Dragon'u böyle sol elimize alalım. Bir havalı bir pozla gelelim. Böyle silahlarımız da var. Çok şanslıyız cidden.
Evet. Arkadaşlar bunları da Kevin verdi. Güzel. Evet arkadaşlar, şimdi Kevin'in evi bitti. Soracağım. Ama o ilk önce cevap verecekse tamam. Hadi Kevin, mal mısın Kevin? Bobby, ev bitti. Evim nasıl? Bir de daha demin elinde tuttuğun şişe neydi? Nitroksin yazacağım. O bir de ışınlanıyor ya. Ondan
Cevap ver artık ya.
<laughs> Arkadaşlar <laughs> bir türlü cevap vermiyor bu mal Kevin'da. Neyse. Açıyorum, bekle. Göstereyim mi? Heh, bak. Böyle efektler geliyor Kevin. Ama daha iyisi var bunun. Dur. Dur bir dakika ben. Daha... Oha lan, Resetting Sword elinde tutuyor. Oha yazacağım. Sen de bana Resetting Sword'u ver yazacağım. Resetting Sword'u ver. Verir misin? Arkadaşlar Allah, Kevin karakteri çok iyi lan. Ona Green vereyim. Ver işareti yaptım. Heh, verdi Resetting Sword. Vallahi arkadaşlar bence çok işe yarar ilerlerde. Bir şey olur falan filan. Arkadaşlar vallahi Kevin de köyümüze geldi. <clears throat> Pepe'yi de alacağız. Oha çok iyi yazdı bak. <laughs> Hemen nasıl eğleniyor şerefsiz. Bir şey yazacak herhalde. Ben gezeceğim, bay. Bay bay Kevin.